Herkese günaydın arkadaşlar. Biz kızımla uyandık. Yine 7.30 civarı uyandı. Bana bakar mısın anneciğim? Kızım. Ha, ıslanmış o. Elini yıkadık ya, su gelmiş. Bugün burada pazar var arkadaşlar. Camımı da Zeynep hala bakarken <laughs> sürekli ellediği için hemen pis oldu. Yapacak bir şey yok. Bu cam onun camı. Buradan böyle istediği gibi bakacak. Bugün kayınvalidemler akşam bize yemeğe gelecekler. İlk defa görecek kayınvalidem evimi. Ben de öğlen Zeynep Hala'yı onlara göndereyim diyorum. Çünkü bugün ev turu videosu çekeceğim. Yani sizin izlediğiniz ev turu videosu bugün çekilmiş olacak. Hem ev turunu çekeriz, hem işte hazırlık yaparım falan dedim. O yüzden Zeynep hala babaannesine gidecek öğlen. Hava herhalde çok soğuk. Kız mont giymiş. Ama biz evde terliyoruz yani. Zeynep hala'yı falan kısa kollu giydirdim o yüzden. Öyle yani. Hadi bakalım o zaman günümüz başlasın. Kahvaltıya Seda ile Nefes gelecek. Ben de şöyle bir şeyler hazırladım. Bir de yumurta haşladım, onu koyacağım. Bir de ekmek kızartacağız. Böyle hep birlikte yiyeceğiz. Efendim? Hangisini? Kızımın yeni mekanı arkadaşlar. Çaycıya yakın aslında ama uyarıyorum sürekli, anneciğim orada çay var dikkat et diye. Burada oturmak istiyor. Çay var dikkat et de. Tamam mı kuşum? Hı hı. Ocak. Ocak.
Ocak yedisi.
<laughs> Arkadaşlar sabah biliyorsunuz Sedalar gelmişti. Onlarla kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra bayağı oynadık falan. Hatta çocuklar <laughs> bayağı bir dağıttılar. Ondan sonra ben Zeynep Hala'yı bırakmaya gittim babaannesine. Seda'nın da orada bir işi vardı. Onları da bıraktım ben bu sayede. Aslında hani Zeynep Hala'yla çok şükür maşallah subhanallah çok huysuz olmadığı zaman artık sıkıntı yapmıyor. Birlikte yemek yapabiliriz. Mesela tezgahın üstünde oturuyor. O beni izliyor. Ben de yemeğimi hallediyorum. Ama bugün şöyle bir şey var. Ev turu videosu çekeceğim. Zaten izlemiş olacaksınız siz bu videoyu yayınlanana kadar. Ev turu videosu çekerken de hani birazcık zor olabilirdi benim için. Çünkü işte her yeri şimdi bir olması gerektiği gibi bir düzene sokacağım. Ondan sonra video çekeceğim. O yüzden de dedim ki hani Zeynep hala bugün de gitsin. Zaten kayınvalidemler gidecekler arkadaşlar. Çok az bir zaman kaldı. Kayınvalidem diyor ki her gün bana gönder. <laughs> Hani özleyeceğiz diyor. Ben dedim hadi bırakayım. Seda'yı da bırakırım. Akşam onlarla birlikte gelir. Ben de işte hem yapılacak birkaç işim var. Onları hallederim. Yemeklerimi yaparım. Ondan sonra işte videoları çeker, düzenlerim, yüklerim. Faturalarım var kesilmesi gereken, onları yaparım. Hani bugün böyle işlerimi hallederim dedim. Sonra gidince Rıdvan'a Zeynep Hala'yı bırakınca şöyle biliyorsunuz ki hani Rıdvanlara böyle promosyon ürünler geliyor ara sıra. Şöyle bardaklardan gelmiş Coca-Cola'nın plastik bardakları. Bunlardan verdi. Seda'ya da verdi. Bana da verdi. Çok güzel. Mesela pikniğe falan gittiğimiz zaman böyle plastik bardaklar çok güzel oluyor. Bunun yanı sıra işte plaja falan gidersek çok güzel oluyor. Tatile falan gidersek güzel oluyor.
Bir de çocuklar mesela gün içerisinde su istiyor. Genelde Zeynep hala bardakla içmek istiyor. O zaman falan kullanırız diye böyle bana da verdi. Birazını da anneme veririm. Çünkü bayağı fazla var. 12 tanesini ben alırım. 12 tanesini anneme veririm. Böyle yani. Bunları da göstereyim dedim. Şimdi öncelikle şu üstüm başım hala çantam falan üzerimde. Bir evi derleyip toparlayacağım. Sonra bu akşamki menümü de size söyleyeyim. Kara lahanam vardı arkadaşlar buzlukta. Onu çıkardım. Onunla bir sarma yapacağım. Güzel kara lahana sarması. Çok severim. Bayılırım. Biz iki kişiyken yapmadım. Çünkü Rıdvan yani aslında yiyor ama hani çok tercih etmiyor. Kayınvalidemler de seviyor. Hani onlar gelmişken hem ortaya değişik bir çeşit olsun diye kara lahana sarması yapacağım. Çorba yapacağım ama ne çorbası yapsam bilmiyorum. Domates mi yapsam, mercimek mi yapsam? Ne zamandır mercimek çorbası içmiyoruz. Canım aslında mercimek çorbası çekti. Onu yapacağım. Bulgur pilavı yapacağım. Bir de fırına tavuklu patates atacağım. Zaten market alışverişinde izlediniz. Tavuk almıştım. Öyle yani menümüz. Bir de salata yapacağım. Gayet bence yeterli, doyurucu bir menü. Sarmanın içini şimdi hazırlayacağım. O orada soğusun. O sırada ben işte evi toparlarım. Hadi bakalım sarmanın içini size göstereyim. Siz nasıl yapıyorsunuz? Bana da fikir verin. Bu annemin tarifi. Annem bu şekilde yapıyor benim. Ben de ona göre yapıyorum. Herkesin damak tadı farklıdır arkadaşlar. O yüzden lütfen eleştirmeyin. Üzerine yoğurtla birlikte afiyetle yeriz bu akşam. Arkadaşlar ev turu videosunu çektik. Şimdi hemen yemeklere başlamak istiyorum. Mercimek çorbası yapacağım dediğim gibi. Şöyle hemen Thermomix'imi aldım. Çorbayı yapacağım ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Tripodumu bulamıyorum ya. Şöyle size izletecektim aslında ama tripodum yok. Kayıp. Nasıl yapsak bilemedim. Şöyle kahve makinesini çekip sizi onun üstüne koysam, siz beni orada izleseniz nasıl olur? Şöyle yapsam. Evet yani mantıklı. Arkadaşlar şimdi sarma içini hazırlayacağım. Öncelikle böyle gördüğünüz zaten soğanımı rendeledim, doğradım. Güzel yağla birlikte güzelce kavuracağım. Burada da çorbam pişiyor. Bunun da zaten 22 dakikası falan var. O sırada içimde hazır olmuş olur. Tavuklarımı zaten dünden çıkarmıştım. Onlar erimişler bile. Onları da hemen son anda vereceğim. Yani son bir saat kala çıkartıp hemen veririm. Çünkü patates kötü oluyor biliyorsunuz ki. Sarmayı böyle bol yağda kavurduğum soğanların üzerine birazcık salça koyacağım. İçerisine birazcık pirinç, birazcık bulgur koyacağım. Ondan sonra nane, birazcık pul biber koyacağım. Karabiber koyacağım azıcık. Çok az koyacağım bunları. Çok acı olmasın diye. Birazcık da maydanoz koyacağım. Bu kadar. Çok az suda birazcık böyle pişmesini sağlayıp ondan sonra saracağım. Zaten şurada bakın Yapraklarım. Bunlar da zaten eridiler. Bunlar hazır bir şekilde. Şöyle hemen alıp saracağım yani. 5 dakikalık iş benim için. Hadi bakalım bunu da yapalım. Ondan sonra ev turu videomuzu düzenleyelim. En önemlisi o. Soğanlarım kavruldu. Şöyle birazcık salça koyuyorum içerisine. Salça güzelce eriyene kadar yine karıştıracağım. Arkadaşlar, bulgur ve pirincimi koydum. Şimdi üzerine şöyle tek elle de biraz zor oluyor. Şöyle birazcık karabiber, birazcık kuru nane, tuz koyacağım. Şöyle. Biraz da şu buzluğumdaki maydanozlardan koyacağım ama bunu tek elle koyamayacağım. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Üzerine birazcık su ekleyip çok az şişmesini sağlayacağım. Ondan sonra zaten sarmaya hazır olacak. Başka bir şey koymuyorum içerisine. İnşallah lezzeti falan yerinde olur. Hani artarsa bu iç buzluğa koyarım. Ondan sonra normal dolma falan yapacaksam, biber dolması, onun içerisine koyarım, değerlendiririm. Biraz su koyalım şöyle. Yetecek mi? Biraz daha ister. Tamam, şimdi bu suyunu çeksin. Ondan sonra soğuyunca sarmaya başlayacağız artık. Arkadaşlar Murat geldi ve ben ona yine iş yaptırıyorum.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi.
Bir kere dedi ki gel kahve içelim kardeşim. Otur.
Ablacığım yapacağım kahve. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Bu vestiyerdeki şeylere ben yetişemiyorum, askılara. Mümkün değil yani. O kadar içerisi o kadar derin ki ve o kadar yukarıya yapmışlar ki ben yaparken hiç fark etmedim. Bilseydim hani söylerdim çok yüksek oldu diye. Şimdi şöyle yapacağız. Bir tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıda olacak. Hani yine yukarıda olanlar daha uzun şeyleri falan astığımızda sıkıntı olmasın diye. Murat şimdi bir tanesini yetiyor mu Murat? Aşağı, aşağı, aşağı. Güzel oluyor.
Üç tanesi aşağıda olacak.
Aynen, tamam. 4 tanesi mi aşağıda olsa, 3 tanesi yukarıda olsa.
Abla nasıl yapacaksın onu? Bu yukarıda, bu aşağıda, bu yukarıda, bu aşağıda, bu yukarıda, bu aşağıda.
Tam tersi.
Bu aşağıda, bu yukarıda, bu aşağıda, bu yukarıda, bu. Tam tersi olursa ama çirkin oluyor.
Yani 4, 4, 4 yap. Ablacığım uzanamıyorum diyorum. Hiç uzanamıyorum. Bir misafir gelecek, ne yapacağım? Tepe şey mi yapacağım?
Bana bir de sandalye versene abla.
Bak sen de uzanamıyorsun. Çok yüksek. Şey versem Zeynep halen yükselticisine olur mu?
Olur olur, sağlam sol.
Sağlam canım. Haloşum da geldi buradaki. Efendim hani. Hala. Heh.
Bunun ikisinin arasında burada doktor şeyi var.
Var halacığım. Bakamamışsındır.
Şunu Murat'a vereyim. Bu arada benim çorbam pişti arkadaşlar. Sarmamın içi de pişti. Ondan sonra ben de burada bir yandan video düzenliyordum. Çorbam burada. Sarmamın içi de burada. Bu da soğuyor. Onu da saracağım. Videomu da düzenleyeyim ki yarına yetiştirmem lazım.
Öyle.
Arkadaşlar sonunda videoyu bitirdim. Şu anda yüklemeye koydum. O sırada sarmam da soğudu bayağı sarma için. Şimdi sarmayı saracağım. Murat kahve yapıyorum.
Tamam oldu.
Bir dakika. <laughs>
Bitti.
Murat artık isyan ama ben çağırmıyorum. Yani sen kendi ayağına sıkıyorsun ablacığım.
Ya niye isyan edeyim Allah Allah.
Yoruldun da.
Yo yo.
Allah razı olsun ya.
Senden de.
Şimdi kahve içeceğiz. Ondan sonra da sarma saracağım. Halacığım ben seni çok seviyorum. Çok güzelsin ama. Gözlüklerin camını değiştirdin mi Murat?
Hı. Değiştirdim.
Kaç paraya değiştiriyorsun?
250.
Şeyini nereden biliyorlar numarasını? Onlar biliyor, sen mi söylüyorsun?
Gözlükten bakıyor.
Anlıyor mu?
Tabii canım, makineye sokuyor gözlüğü.
Ha.
Anlıyor. Sistemde de var zaten de.
Şimdi kahvelerimizi içiyoruz afiyetle.
TC'sini girince çıkıyor.
Arkadaşlar sarmayı sardım. Aslında içini az yapmışım ya, ben çok bile gelecek sandım ama az yapmışım. Ama yine de yeterli yani, bize kadar oldu zaten. Şimdi hemen bunu ocağa koyacağım, pişireceğim. Ay ağır olmuş. Öyle yani birkaç parça arttı, onları da artık altlarına serdim ki yanmasın diye. Kısık ateşte şimdi bunu pişireceğim. Valla saati de 5.30 yaptık. Neredeyse az kaldı. Biraz dinlenip tavuğu fırına vermem lazım. Arkadaşlar sarmalarım neredeyse pişmek üzere. Biraz önce baktım bir tanesi pişmişti. Sonra bir daha böyle tabağa koyacaktım. Özgür yaparken çok hoşuna gitmişti. Hala ben bunu çok seviyorum. <laughs> Hala ben bunu çok seviyorum. Dedim tamam kızım, ben pişsin sana getireceğim ama üsttekiler pişmemişti. O yüzden birazcık daha su ekleyip pişirmeye devam ettim. Bu arada şöyle patateslerimi biraz böyle iri iri doğradım. Burada da tavuklarım var. Almıştım ya tavuk harcı. Onu kullanayım dedim. Onu koydum. Şimdi bunu da karıştırıp fırına vereceğim artık. Burada da salatamı böyle doğradım. Bekletiyorum. Bunun içerisine havuç da girecek. O şekilde bir tek bulgur pilavım kalacak. Şimdi bunları da yapayım. Sarma hazır olur. O sırada Özgür'e götürürüm. Ondan sonra gelip tekrardan bulgur pilavımı yaparım herhalde. Şimdi yapmayacağım çünkü daha var. Bulgur pilavı zaten 5 dakikalık iş. Evet. Haloşuma götürüyorum çünkü çocuğumun Dediğim gibi çok canı çekti. Kendime dert ettim. Hemen çıkıp verip tekrardan ineceğim aşağıya. Soframı kurdum arkadaşlar. Şimdi bunun işte ortaya salata ve sarma gelecek. Şöyle göstereyim hatta. Ocağım da bayağı kirlenmişti. Onu sildim. Bu arada halım da geldi. <laughs> Onu unutmuşlardı orada. O geldi. Burayı sereceğim. Yerlerim halısız şu an. Burada bulgur pilavım zaten böyle oldu. Çorbam biliyorsunuz yaptık. Isıtmadım daha. Sarmam burada. Burada keklerim var. Salatamı zaten göstermiştim. Şöyle fırındaki yemeğim de çok güzel pişti. Şimdi kayınvalidemlerin gelmesini bekliyorum. Onlar da bir 5-10 dakika gelir. Bu arada telefonun şarjı bitti. Telefonu şarjı takayım ki onlar geldiğinde güzel güzel videolar çekebilelim. Arkadaşlar evimize ağır misafirlerimi <laughs> teşrif ettiler. <laughs> Babam hemen sarmanın tadına baktı.
Sağ ol.
Annem de burada Zeynep Ala'nın kucağında. Evle ilgili düşüncelerinizi birazdan video çekerim baba. Afiyet olsun.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Dedi git. Git. Git.
Ne?
Git. Git. Mami. Git.
Pamir. O yaramaz Pamir.
Nerede?
Üstünde.
Üstünde.
<laughs> Zeynep hala sen büyüyünce ne olacaksın?
Doktor.
Oo, annem inşallah.
O zamanı biz görmedik kızım, inşallah olmaz.
<laughs> Annem inşallah annem. Arkadaşlar Rıdvan şöyle baklava getirmiş. Şimdi çayla birlikte yiyoruz. Afiyet olsun. Baba evimizi beğendin mi?
Sağ ol. Çok güzel. Allah güvendirsin.
Yorumları alalım. <laughs>
Allah ayırmasın.
Allah bilir.
Amin inşallah. Allah razı olsun.
Allah güle oturmasını
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Hı, amin.
nasip etsin. Sağlıklı, sıhhatli kızım.
Sen beğendin mi anne?
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
<laughs> Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ ol kızım, senden de.